Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle milli mücadele konusuyla ilgili soru çözümü yapacağım. İlk soruya baktığımızda sorumuz Kurtuluş Savaşı döneminde kapitülasyonlara ilk tepkiler aşağıdakilerden hangisiyle dile getirilmiştir? Gençler, özellikle kapitülasyonların ilk defa kaldırılmasına yönelik ilk tepki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararlarında ilk defa kapitülasyonların kaldırılması. Arkadaşlar, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararlarıyla ilk tepki gösterilmiştir. Tabi kapitülasyonların kesin olarak kaldırılması ise Lozan Konferansı'nda kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılmıştır gençler. Fakat soru bizden ilk tepki dediği için ilk tepki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararlarında kabul edilmiştir gençler. Evet, diğer bir soruya baktığımızda sorumuz Temsilciler Kurulu İstanbul Hükümeti ile ilk defa haberleşmeleri aşağıdaki gelişmelerden hangisi sırasında kesmiştir? Gençler, özellikle Temsilciler Kurulu İstanbul Hükümeti ile haberleşmeyi ilk defa Sivas Kongresi'nde, özellikle Sivas Kongresi'ni engellemeye çalışan Ali Galip olayı. Arkadaşlar, Muhittin Bey ve Ali Galip olayıyla ilk defa Sivas Kongresi'nde İstanbul Hükümeti ile haberleşmeleri kesmesi arkadaşlar Sivas Kongresi'nde meydana gelmiştir. Bundan dolayı cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Evet, diğer bir soruya baktığımızda ise öncüllü bir soru. Sorumuz yukarıdakilerden hangileri Misak-ı Milli Erzurum ve Sivas Kongresi'nin kararlarından yer almıştır demiş. Bak arkadaşlar, hem Erzurum hem Sivas Kongresi yani Misak-ı Milli kararlarında yer alacaktır. Öncüllere baktığımızda azınlık hakları, manda ve himaye ve ulusal sınırlar vermiş bize. Gençler, özellikle ulusal sınırlar ilk defa Erzurum Kongresi'nde. Yine azınlıklara ayrıcalık verilemez. Yine arkadaşlar bunlar hem Sivas hem Erzurum Kongresi, bir de manda ve himaye ilk defa Erzurum'da gündeme gelmiş fakat Sivas'ta kesin olarak kaldırılmıştır. Fakat Misak-ı Milli'de gençler yer alır dediği için sadece azınlık hakları ve ulusal sınırlar yani bir ve iki Misak-ı Milli'de yer almıştır. Fakat manda ve himaye Misak-ı Milli'de gündeme gelmiş ve böyle bir karar alınmamıştır. Bu yüzden Misak-ı Milli'yi almıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız bir ve üç olacaktır. Azınlık hakları ve ulusal sınırlar cevap şıkkımız olacaktır gençler. Yani bir ve üç.
Son soruya geldiğimizde ise sorumuz Temsilciler Kurulu tarafından hangileri yürütme yetkisini kullanarak Kuvayi Milliye Komutanlarına atanmıştır? Arkadaşlar özellikle Temsilciler Kurulu ilk defa Erzurum Kongresi'nde kurulmuştur. Ve Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi komutanı olarak atanmıştır. Batı Cephesi. Rafet Bele ise Güney Güney cephesine Kuvayi Milliye Komutanı olarak atanmıştır arkadaşlar. Tabi daha sonra Ali Fuat Cebesoy Gediz Muharebesi Muharebesi'nden dolayı görevinden alınacaktır. Moskova elçisi olarak oraya atanacaktır arkadaşlar. Fakat soru bizden Kuvayi Milliye Komutanı olarak Temsilciler Kurulu atan, atanan istediği için Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi, Rafet Bele ise Güney Cephesi'ne atanmıştır. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Yani Batman olacaktır arkadaşlar.